Hayatınızı güzelleştirecek 21 yaşam kuralı. Hakan Mengüç son kitabında bunları çok güzel sıralamış. Birinci kural. Aramakla bulunmaz ama bulanlar hep arayanlardır. İkinci kural. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne de güneş vaktinden önce doğar. Biraz sabret. Senin olan sana gelecektir. Üçüncü kural. Kısmet etmişse Mevla, el getirir, yel getirir, sel getirir. Kısmet etmemişse Mevla, el götürür, yel götürür, sel götürür. Dördüncü kural. Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası kaderin değişeceği yerdir. Beşinci kural. Güvenebilmek sevmekten daha önemlidir. Çünkü sevginin olduğu yerde güven yetişir. Ama güvenin olmadığı yerde sevgi yetişmez. Altıncı kural. Bitkinin güzelliği tohumun iyiliğinden, insanın güzelliği ise kalbinin iyiliğinden gelir. Yedinci kural. Sabır öyle bir ipliktir ki sen bitecek sanırsın, o gittikçe çoğalır. Sekizinci kural. Her olayı hayır bil, her geleni Hızır bil. Her geceyi Kadir bil. 9. Kuru duayı bırak. Ağaç isteyen tohum eker. 10. kural. Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni şeyler söylemek lazım. 11. kural. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine sevmek ve sevilmek için çareler arayın. 12. kural. Sen yola çık, yol sana görünür. 13. kural. Ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahati ne güneşte ne de ayda ara. Gözlerindeki perdeyi arala. 14. kural. Öfke rüzgar gibidir. Bir süre sonra diner ama birçok dal kırılmıştır bile. 15. kural. Yarın yaparım deme. Bugün de dünün yarınıydı. 16. kural. Bir an bekle. Arkana dön ve unuttuklarını anımsa. Kaybettiysen ara. Kırdıysan af dile. Kırıldıysan affet. Çünkü hayat çok kısa. 17. kural. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşır. 18. kural. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerinin arasından doğrulup yeni bir güle dönüştüğünü hatırla.
19. kural. Gül düşünür, gülistan olursun. Dikenlik düşünür, dikenlik olursun. 20. kural. İnsanlar da kitaplar gibidir. Kapaklarına bakıp aldanmayın. Gerçek değerini okudukça anlarsınız. 21. kural. Neyi arıyorsan olsun sen. Gerçekten hayata daha güzel bakmamız adına 21 kural. Hepsi birbirinden değerli ve önemli. Ben çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın.